Bir dakika, bir dakika. Ben senden paramı niçin alamıyormuşum?
Eski ejder değilsin de ondan. İstesem seni bir lokmada yerim de ondan. Leşini gömecek adamın bile yok lan. Şu Korkut olmasa karşıma bile çıkamazdın.
Ne oluyor lan? Ne yaptın lan sen? Ha?
Pardon, tamam, tamam. Görmedin mi? Aşağıladı beni. Hakaret etti. Cezasını verdim işte.
Lan sen benim gözetimimdesin, benim, benim. Ha? Benim gözetimimdesin. Ben ne anlatacağım şimdi onlara?
Bu bizi kullanıp hasımlarını indiriyor oğlum. Başka derdi yok bunun.
Bitti. Hücrene geri dönüyorsun. Artık orada çürür müsün, ölür müsün, geberir misin? Zerre umurumda değil.
Tamam Korkut. Affedersin. İleri gittim, bellendim, tamam. Tamam. Ama bak, benim alacaklı olduğum tek adam bu değil. Bu olay şimdi ailemde yayılacak. Kimse de bana bir daha böyle racon kesemeyecek. Paramızı da tıkır tıkır tahsil edeceğiz. Affedersin. Bir şans daha.